Sizlerle birlikte Darwin içinden son çıkan oynayacağız. Ya altmış sekiz altmış kişinin arasında hayatta kalmaya falan çalışacağız. Bayağı eğlenceli oyun olacak gibisinden düşünüyorum. De birazcık daha fazla kişi gelse. Hadi böyle hadi hadi. Şöyle zıplayayım da güven gelsin kendilerine. Şu zıplayalım zıpla zıpla zıpla. Kaç kişi? yirmi altı güzel. Şunlar daha gelmedi herhalde. Koşun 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 koşun. Evet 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 evet. Bu ne aksiyonlu sevgisiymiş. Kaç kişi? otuz sekiz kişi. Baya güzel. Gelin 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 gelin. Gel gel gel. Evet size gelin size size. Gelin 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 gelin. Kanka oraya değil ama kırk bir kişi. Sıfır. Hepimiz gidiyoruz. Ve geldik. Yakında başlay başlamak ya başlamak üzere. Oyuncuların ışınlanmasını bekliyoruz. Maşallah şu isimlere baksana. Dakika başı biri elendi arkadaşlar. Evet, elenenler var. Birinci canı bir. Bu arada arkadaşlar kırk bir kişiydik. otuz dokuz kişi kaldık. Hatta otuz altı kişi kaldık. Ne oluyor oğlum? Herkes mi ölmeyi çok seviyor? otuz beş kişi. otuz dört kişi. Alan küçülecek diyebiliyorum yani. Hızlı am lan. Abi top yağmuru. Zombi mi? Ana zombi var. Zombi yalnız oyunun sonuna kadar var ha arkadaşlar. Ya ben öyle hatırlıyorum. Zombiler kime sardı? Aa bugu sokmuşlar tamam. Neyse. Alan küçülüyor mu? Hayır. Ay ay. Şu ne? Ne yapacak o? Ama arkamıza bırakılan iz çok güzel. Aa, alan küçülüyor. Küçüldü. Orada otuz kişi kaldık. Oha yirmi sekiz kişi. Ne oluyor oğlum? Lan yirmi altı kişi. Lan yirmi dört kişi. Şuna da yersek herhalde. Ölüyoruz. Evet. yirmi üç kişi. Bak kırk bir kişi geri yirmi dört kişi, yirmi üç kişi kaldı. Oralar meton örtüşecek.
Daire küçülüyor. Kanka. Bir kişi daha gitti. Kaldı yirmi kişi. Bas. Ay bozdur. Sen ne yapıyorsun? Koala gibi bana yapıştı. Tamam. Lan bunun kafası büyümüş. Şöyle dolaşalım. Zombi gelmiş yine. Lan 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 bana geliyor, bana geliyor. Tarafa doğru koşuyoruz. Dream. Oha, Dream bizim oyuna gelmiş. yirmi bir kişi kaldık. İki kişi gitmiş. Zombiler yine geldi. Zombiler katliam yaratıyor. Lan lan lan. Yapma ya. Öleceğiz. Ö- öldürecekler daha doğrusu. Koş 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 koş. Yastık. Yastıklı mı? Ha, vuruyorduk. Gel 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 gel. Çat. Çat. Lan çat. Lan. Ne oluyor? As. Bize gelme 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 git. on dokuz hayatta kalan var. Şuna da yerlerse ölüyorlar bu arada. Aha. Hop. Bir. Hop iki. Hop bir daha çık üç. Hayatısında bir oyunundan şey yapma. Gönderme herhalde. on yedi kişi kalmışız. Aha. Parkurlar benim işim aga. Lan. Allah bela. Ya adam yüzünden öldük ya. Ya. Gerizekalı adam ya. Onun yüzünden gitti şeyim ya. Ay sinirlenme aga. Ya bir sürü yer var. Sen niye böyle kafama atarsın ki? Gelmişiz. Yakında başlanacak oyuncuların oyuncuları bekliyoruz arkadaşlar yine.
Ay yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Kuyruğunda da öldük. Patates adam bizi korur. Bir de anim adam. Bir de maymun adam. Bak anim adam, maymun adam. Bir de patates adam bizi korur aga. Ölmediler değil mi lan? Ay bir kişi gitti. Oğlum bayağı yarım yamalak canları kaldı lan. Lan lan. Şşş, evet. Şşş, şşş. Şunu tırmanabilir miyiz acaba? Lan tırmanabilir miyim? Aa, izin vermiyorlar gerçekten. otuz bir kişi var. Bruh. Ne oldu oğlum? Uçup uçup duruyorlar. Alan küçülecek. üç, iki, bir, sıfır. Şurada duracak. Ah be. Neyse. Ne olacakmış? Bu ne? Exit. Daire de bizi mum kadar bıraktı ya. O exit'a girsek acaba ne oluyordu? Heh bak benim kanser eden parkur işte. Şşt, şşt, şşt. Herkese yetecek kadar yer var kanka. Lan herkese yetecek kadar yer var. Hakan niye bu kadar tersin dur. Oy. Bu ne lan? Bizim maymun ana geldi işte o parkur. Oy bir sürü kişi öldü. yirmi kişi kaldı bu arada. Aa patates adam. Maymun adam nerede? Patates adam, maymun adam nerede? Patates adam, maymun adam nerede? Hayır, maymun adam öldü mü? Peki anim adam? Anim adam da burada. Patates adam, anim adam. Bir de maymun adam maalesef ölmüş arkadaşlar. Daire yine küçülüyor. Tabii bizimkiler umurunda mı? Hayır. Ama birileri dışarı çıkıyor, geziyor. Dönüyor, geliyor.
Top bırakıyorlar. Abi yirmi kişi şu minnacık dairenin içindeyiz. Sen şaka mısın ya? O ne lan? Hayır. Beni alma. Bir şey yaptı ama. Aha. Ben aga şurada duracağım yine eski yerimde arkadaşlar. Buraya şöyle yanımıza duracağım. Aha. Ay ya, anime adam gidiyor. Son anda yetiştin anime adam. Meteorlara dikkat et. Ondan sonra dairesi, daire küçüğü zaten. Ha, bir arabamız eksik zaten. Vallahi çok zor. on kişi bunun içindeyiz. Meteorlar ne zaman bitmeyi düşünüyor? Değil mi? Lan. Lan bir şey nokta nokta. Lan. Zıpla. Zıplama. Çok severim ben zıplamayı. Zıplamayı. Toti bir dahi. O teşekkürler kardeşim. Ben bir daha iyiymişim, duydunuz mu? <laughs> Ananı satayım. Hayır. Ya hayır ya. Buradan burada mı verilir ya bu? Bir de koşma şeyi versen tam olacak zaten. Sonra veriyormuş. Birden şimdi ortaya çıktı zıplama. Çember küçülecek. Yo çivik ol, hayır çivik olacak. Gitti adam. dokuz kişi kaldık. Kazanmaya birkaç adım daha yaklaştık arkadaşlar. U F O mu? Ananı satayım. Şşt. Biz yokuz. Yokuz. Evde yokuz. Evde yokuz. Evde yokuz. Evde yokuz. Lan benim gittiğim yere niye geliyorlar? Tabi buldular zeki adamı. Git git. Şşt. Dontun kuntus. Aa, kaktüs geldi. Değil mi beyler? Yakar canım. Tabi bizim gelen bekler mi? Lan benim kafam ne çıkıyor? Anime adam. Patates adamla nesi çıksın ya? Patates adamla şey öldü. Maymun adam. Anime adamla kaldık. Bir de şurada şeytan yüzü var. Zeki olarak ben varım. Bir tane şu uzun ablamız var. Aa ne oldu? Aa, ne oldu lan? Siper alın. Siper alın. Siper ne? Anasını satayım.
Ya hangi birini diyeceğim? Volkan falan da atıyorsun. Hamburger. Ham ham. Tadını çıkar. Teşekkürler. Uh, uh, uh. Arabalar geldi yine. Allah'ım yarabbim. Gidin lan gidin. Onlar birini alıp da gidiyorlar. Tamam. Aman kodum. Beyler bırakın tabii, kaçın. Flop, Floppa geldi. Bir de Sonic'li adam geldi. Uf ben neyim ya. Flop önümüze. Bir gitti. Paraşütü aşağı iniyor. Oy aga. Ben dev oldum. Selamun aleyküm. Uf, ne yapıyorsunuz lan? <laughs> O bir adamların boyuna bir de bana bak. Ya hepiniz benim sıfatayım değil mi? Ananı satayım. Ya hayır ya. Ya oyunun sonuna mı getirildi aga bu? Çıkma şişim yere. Ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz hadi. Hadi böyle. Uuu çok yakında. Kanka hayır. Gitti. Lan. Bu ne lan? Kızım ne yapıyorsun? Evet bak bir arkadaşımız daha gitti. Evet. Gitti. Bize şimdi niye sık oyunu verdi ki? Hmm, alan mı küçülüyor? Yo. Ya hayır ya. Ben istemiyorum. Hayır istemiyorum. O bana var ya gelmesi imkansız nereden baksan. Satayım. Bu oraya ışınlandırıyormuş. Koşun koşun. Bir kişi vefat etti. <sighs> Evet arkadaşlar. Dört kişi kaldık. Shops. Ha işte shop. Izera. Mikat. Bir de ben. Bu dördümüz kaldık. Hepimizden birisi kazanacak. Ama parkur mu yap- Ya bana niye yaptırıyorsun ya? Ya oradan biri olurdu. Başka biri olurdu. Niye yani o? Aa yendim. Shop. Bir şifa iksiri aldı. İyi kullan. Gökten aldı. Ne düşüyor?
Hayır, test etmek istemiyorum ben. Ay ananı satayım. Benim direkt tepeme gelen var mı? Yakın. Yakın. Hepsi çok yakından geçiyor bu arada. Oy, şu çok yakından geçiyor. Oğlum. Bir şey yapmadım. Hadi. Git lan. Bir şey yapmadım o halde kazandım lan. Ana, bir kişi öldü. Ve alan küçülmüş. Daha yeni öğreniyorum ben. Bu nasıl bir oyundur arkadaş? Evet arkadaşlar, öldük. İzleyiciler de öldü. Bu kız kazandı. Biz ikinci ve üçüncü olduk ya. Tebrikler. İyi ama yüzlük yüzlük oyuna geldik bildiğin. Ya bence yani bayağı güzel oyundu ya. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ha bu arada bu videonun devamını gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. Neyse, çok fazla konuşmayacağım. Görüşürüz.